Davranma.
Komiser, bu nasıl giriyor lan içeriye? Mahalleye bana kadar.
Panikleme yeğen, panikleme.
Hadi buraya kadar girdin. Nasıl çıkacaksın onu düşündün mü?
Biz de olaylar gelişine pek düşünmüyoruz. Amcan nerede? Seni sona saklıyorum, bir düşün. Ekrem nerede?
Komiserim ben bilmiyorum.
Hadi. Amcana gidelim.
Amcama gidersek ikimiz de ölürüz.
Amcan seviyor mu seni?
Sever.
Herkes sevdiğini öldürür be yeğen.
Oğlum yeter ya, yeter be. Bak, bir şey yapmayacağım, tamam mı? Sadece konuş bana, Ekrem'in yerini söyle, bırakacağım seni. Teyzeciğim bir müsaade eder misin? Allah'ım teyzeciğim lütfen çekilir misin? Hayda.
At o tabancayı.
Teyzem, ben polisim.
At dedim sana o tabancayı elinden. Şimdi söylerim seni buraya. At!
Tamam ya. Al, al bak. Tamam. Polisim teyzeciğim. Al. Bak. Ve iyi bir insanım. O yüzden lütfen silahı indir, kaza çıkmasın.
Kaza maza çıkmaz. Ben öyle attığımı vururum. Şimdi sen de bakayım. Sen hesaptan polis misin?
Polis işte anne. Sen bunu tut, ben mahalleye haber salmaya gidiyorum.
Sen!
Anne ne yapıyorsun?
Bir dahakine topuğuna sıkarım. Dur hadi. Otur oturduğun yerde. Ha o Ekrem şerefsizi var ya. Öyle zorbalığı bunlara mertlik diye öğretti. Ben bunu asker okuluna yollayacaktım. İmtihandan kaçtı.
Ayıp değil mi lan? Ha? Böyle bir anadan böyle bir çocuk. Ya kadıncağıza yazık değil mi ha? Neden doğurdu seni? Ha bir de cezaevine don yollamak için mi doğurdu? Utan ya.
Şimdi bu çok ceza alır mı?
Anne!
Sus hele! Sus! Gebertirim şimdi seni ha! Sus!
<sighs> Vallahi teyzeciğim yalan yok, alır. Bayağı alır. Hele şimdi baskın olacak, o yüzden senin salak oğlan eğer ki diyelim bir silah doğrulttuysa bir polise yanar. O yüzden bak, sen benim istediğimi yap, tamam mı? Ben de senin oğlanın sicilini bir şekilde sildiririm. Ondan sonra bir askere yollarız, adam ederiz. Ben de kefil olurum ha.
Şimdi o dediklerini hissetten edecek misin?
Söz.
Gel ha buraya. Söz mü?
Söz teyzem. Ama şimdi bana Ekrem'in yerini söyleyecek.
Ekrem ha böyle sabi sübyanlara yerini der mi hiç? Ancak ne eder? Verir onlara tabancayı, öyle kötü işlerini ettirir bunlara. Ama Ekrem kızını evlendirecek. Ben sana onun yerini öğrenip ben kendim sana söyleyeceğim. Tamam mı uşağım?
Olur, olur, o zaman senden bir şey daha isteyeceğim.
Buyur oğlum.
Senin oğlan beni bu mahalleden çıkaracak.
Ula güzel güzel götür mahalleden çıkar bakayım. Ehlaksız.
Eyvallah teyzeciğim.
Hadi uşağım beklerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.